Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları, final okulları.
Final okulları.
Merhaba arkadaşlar. Bugün fiilde çatı konusunun sorularını çözeceğim. Bir önceki konumuz arkadaşlar dersimizde fiilde çatı konusunun özelliklerini, notlarını size göstermiştim. Sıra geldi sorularını çözmeye. Birinci sorudan başlıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı aranmaz? Arkadaşlar çatı konusu aranmaz denen cümlelerde isim olan cümlelerde aranmaz arkadaşlar. Demek ki biz bu tarz soru çıktığımız zaman çatı aranmaz dediği zaman yükleme arkadaşlar isim olmayan cümlelerde çatı aranmaz. Yani isim olmayan yerde çatı aranmaz. Baktığımız zaman arkadaşlar Bursa şıkkında, Ceyhan şıkkında, Denizli ve Edirne şıkkında yükleme arkadaşlar fiil olduğu için arkadaşlar bizim için buradakiler çatı konusu aranır. Ama A şıkkında arkadaşlar çatı konusu aranmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar isim olan bir cümle olduğu için. Sıra geldi arkadaşlar ikinci sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem geçişsiz bir eylemdir? Arkadaşlar fiilde çatı konusunda hatırlayın. Nesne alamayan fiillerdir geçişsiz fiiller. Yani ne, neyi, kim sorularına cevap vermeyen eylemler bizim için geçişsiz olmuş oldu. Baktığımızda arkadaşlar A şıkkında serdim, B şıkkında bildim, D şıkkı, C şıkkı, bunların hepsinde birer geçişli eylem söz konusu. Yani aynı zamanda serdim. Mesela onu serdim deyince uyumlu oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. O zaman bizim için onu kelimesini getirdiğimiz zaman biz buraya geçişli bir eylem söz konusu olmuş oldu. Yani biz A, B, C, D şıklarında geçişli eylem söz konusu olmuş oldu. Ama arkadaşlar E şıkkında sanki dünya onun üstünde duruyor deyince arkadaşlar aynı zamanda onu duruyor dediğimiz zaman anlamsız bir cümle de olmuş oldu ve nesne alamadığı için biz buna geçişsiz, geçişsiz eylem diyoruz. Şuraya yazalım arkadaşlar. Geçişsiz eylem söz konusu olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, üçüncü soruya gelelim, şimdi sıra geldi. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlenin hangisinde yüklem, nesne, yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Demek ki nesnesine göre geçişli veya geçişsiz bakacağız arkadaşlar. İmzaladı, tamamladı, bakacaktı, seviyorum, kırdı. Arkadaşlar onu imzaladı deyince anlamlı bir cümle oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. O zaman bizim için ne olmuş oldu bu? Geçişli olmuş oldu. Nesnesine yüklem bakımından geçişli olmuş oldu. O zaman bu bizim için geçişli bir eylem. Tamamladı. Bu da bizim için bir geçişli eylem. Seviyorum. Bu da bizim için geçişli bir eylem. Onu seviyorum. Onu kır deyince bu da bir geçişli eylem. Ama bakacak deyince arkadaşlar e, bu bizim için bir geçişsiz eylem söz konusu olmuş oldu. Demek ki nesne yüklem ilişkisi bakımından A şıkkı, B şıkkı, D şıkkı ve E şıkkındakiler bizim için birer geçişli eylem söz konusu olmuş oldu. Geldik arkadaşlar dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü soruda bu bir paragraf vermiş arkadaşlar. Bu cümledeki eylemin çatı bakımından özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Şiir yalnız kalpten gelen duygularla değil, onlarla birlikte kalpte küllenen ama küllenmeyenleri de hep yaşatan duygularla yazılır demiş. Buradaki arkadaşlar edilgen çatı olduğu için edilgen çatı olduğu için biz bunun özdeşini arayacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında ve E şıkkında özdeş kelimeler birbirine uyuşmuyor. Çünkü edilgen çatı sadece arkadaşlar D şıkkında. Edebiyat tarihinde pek çok değişiklik olmuş, yeni şekilde her defasında küçük garipsemelerle kabul edilmiştir. Kabul edilmiş deyince arkadaşlar bu bizim için bir edilgen çatı olduğu için, olduğu için arkadaşlar cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Geldik arkadaşlar beşinci sorumuza. beşinci soruda arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır? Hatırlarsanız arkadaşlar bu konuyla ilgili bir notumuz olmuştu fiilde çatı konusunda. Bazı eylemler nesne almamasına rağmen geçişli olabilirdi. Mesela okudum kelimesini size yazdığım zaman, okudum dediğim zaman, ne okudum dediğim zaman cevap bize verebiliyor mu arkadaşlar? Evet, bize cevap verdi. Neyi okudum? Kitap okudum. Bu gibi örnek olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar.
A şıkkında mektubuna dönüp bakan olur diye yıllarca beklemişti. Beklemişti arkadaşlar, burada bizim için eylem. Beklemişti. Neyi beklemişti? İşte onu beklemişti dediğimiz zaman herhangi bir nesne cümlede olmamasına rağmen biz burada arkadaşlar e, kullanılmamıştır. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar direkt Adana şıkkı olacaktı. Şimdi sıra geldi arkadaşlar altıncı soruya geçelim hemen. altıncı soruda diyor arkadaşlar, soruda şöyle okuyalım hemen. Aşağıdaki altı çizili eylemlerden hangisi geçişsizken geçişli duruma gelmiştir? Hatırlarsanız bununla ilgili arkadaşlar notumuz da olmuştu yine. Eylem geçişsizken geçişli duruma gelmesin arkadaşlar. Yani R, T, tır eklerini alan ekler, kelimeler bizim için bunlara biz oldurgan, oldurgan fiil diyoruz. Demek ki R, T, tır, R eklerini alan ekler bizim için oldurgan eylem olmuş oldu. Şimdi baktığımızda arkadaşlar fiilin ilk hali, ilk hali geçişsiz ama fiilin ikinci hali şu ekleri alarak geçişli hale gelmiş oldu. Ve biz buna oldurgan fiil diyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar altı çizgi kelime dinliyorum, seyrediyorum, atamam, kopardım, esiyor. Şimdi arkadaşlar kopmak kelimesine kopardım kelimesine ekini almış olduğu için kopardım. Kopmak kelimesinin ilk hali geçişsizken burada ekimizi alarak arkadaşlar onu kopardım deyince arkadaşlar onu kelimesini getirdiğimiz zaman zaten aynı zamanda bizim için birer geçişli hale gelmiş oldu. Ama geçişli hale gelmesindeki sebep şu arkadaşlar, R, T, T, R eklerini almasından kaynaklanıyor. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuz. Yedinci soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki dizilerin hangisinde yüklem geçişli bir eylemdir? Yani ne, neyi, kimi sorusuna cevap vermesi gerekiyor ve nesne alması gerekiyor arkadaşlar. Baktığımız zaman A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkındaki nesne olmayan eylemlerdir. Ama E şıkkında arkadaşlar bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik dedi arkadaşlar. Bu bizim için yendik deyince arkadaşlar bu bir geçişli geçişli bir eylem söz konusu. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar Edirne olacaktı.
Geldik arkadaşlar sekizinci soruya arkadaşlar. Arkadaşlar bir dize verilmiş burada arkadaşlar. Şiir mısrasından alınmış bir örnek var. Altı çizili eylem çatı özelliği aşağıdan hangisidir demiş arkadaşlar. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Dediğimiz zaman arkadaşlar altı çizili eylemin çatı özelliği aşağıdakilerin hangisinde olmuş oldu? Baktığımız zaman arkadaşlar hazırlanıyor kelimesi altı çizili bir eylem. Hazırlayan kim sorusunu sorduğumuzda ağaçlar. İşi yapan ağaçlar olduğu için arkadaşlar bu bizim için ve yapılan işten etkilenen ağaçlar olduğu için arkadaşlar bu bizim için bir dönüşlü bir eylem olmuş oldu. Aynı zamanda hazırlanıyor. Ne hazırlanıyor deyince cevap alamadığımız için geçişsiz bir eylem olmuş oldu. Yani öznesine gelen dönüşlü ve geçişsiz bir eylem söz konusu olmuş oldu. Geldik arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişsiz çatılı bir eylem vardır? Yani nesne alamayan fiiller bizim için geçişsiz çatılı eylem demektir arkadaşlar. Baktığımız zaman A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkında arkadaşlar buralarda geçişli eylemler söz konusu olmuş oldu. Ama Edirne'deki arkadaşlar bugün hepimiz çok yorulduk deyince, buradaki yorulduk deyince onu yorulduk dediğimiz zaman anlamsız bir cümle çıkmış oldu ve bu bizim için bir geçişsiz geçişsiz bir eylem söz konusu olmuş oldu. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil etken ve geçişlidir diyor. Yani etken dediğimiz zaman arkadaşlar öznesi olan, gerçek bir öznesi olan olması gereken bir cümle olması gerekiyordu. Baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkında bu merdivenler her gün silinirdi. Silinirdi burada arkadaşlar eylem. Peki silen kim arkadaşlar? Belli değil. O zaman bu bizim için bir etken eylem olmamış oldu. Yaşanan her acı zamanla unutulmuş. Burada yine arkadaşlar bizim için birer eylem söz konusu olmuş oldu. Edilgen. Şehirde yeni bir şiir etkinliği düzenlenirdi. Yine aynı şekilde. Kitaplar büyük bir özenle basıldı. Basılan ne arkadaşlar? Burada kitaplar. Basan kim arkadaşlar? Belli değil. Belli olmayan bir özne bizim için edilgen oluyordu. Ama E şıkkında arkadaşlar ailesinin her ihtiyacını kendisi giderdi dediğim zaman bizim için arkadaşlar bu bir etken Aynı zamanda geçişli bir çatı özelliği olmuş oldu. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar Edirne olmuş oldu. Diğerlerinde ise arkadaşlar edilgen çatı konusu görünüyor. Şimdi sıra geldi arkadaşlar on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlü çatılı fiil kullanılmıştır? Dönüşlü çatılı ne demektir arkadaşlar? İşi yapanın ve işten etkilenenin olduğu eylemlerdi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar evin duvarı dün boyandı. Altı çizili kelime boyandı arkadaşlar. Boyan kim dediğim zaman belli değil. Demek ki belli olmadığı için bu bizim için bir edilgen çatı olmuş oldu. Yine arkadaşlar Denizli'de, C, Bursa'da, Bursa şıkkında, Denizli şıkkında ve Edirne şıkkında bizim için birer edilgen çatı olmuş oldu. Ama C şıkkında çocuk arkadaşlarına çok kırılmış dediğimiz zaman kırılmış kelimesinin altını çizdim arkadaşlar. Kırılan kim? Çocuk. Çocuk burada gerçek bir özne olduğu için aynı zamanda kırılma işinden etkilenen yine kendisi olduğu için cevabımız bu yüzden arkadaşlar Ceyhan olacaktı. Yani işi yapanın ve işten etkilenenin olduğu eyleme biz dönüşlü çatılı eylem diyoruz. Bir diğer soru arkadaşlar, işteş fiil birden fazla öznenin bir işi karşılıklı yaptıklarını gösteren çatı özelliğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işteş fiil yoktur? Dediği zaman arkadaşlar karşılıklı eylem söz konusu olan diyor. Onunla geçen günlerde bir toplantı tanıştık. Tanıştık deyince arkadaşlar tanışmak iki kişinin karşılıklı yaptığı bir eylem midir? Evet. Bu da bizim için bir o zaman işteş fiil olmuş oldu. Üzüldüm bu sözleri duyunca arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu da bizim için bir işteş eylem olmuş oldu. Yarın aynı yerde buluşmak üzere sözleştik dedi. Bu da bizim için aynı şekilde karşılıklı yapılan bir eylem söz konusu oldu. Burada arkadaşlar B şıkkında duralım şurada arkadaşlar. Karşılaştık. Bu da birlikte karşılıklı bir eylem söz konusu. Tartıştılar yine söz konusu. Ama Bursa şıkkında arkadaşlar bu sözleri duyunca çok üzüldüm.
Burada eylemin etken yapılı olduğundan dolayı arkadaşlar bu bizim için işteş fiil sayılmıyor. Bu yüzden cevabımız Bursa olmuş oldu. Ama tanıştık, sözleştik, karşılaştık ve tartıştık dediğimiz zaman buradaki eylemler bizim için birer işteş. Yani işin birden fazla kişi tarafından yapıldığını belirten eylemler söz konusudur. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi edilgen çatılıdır? Yani nesnesi belli, nesnesi olmayan ve öznesi öznesi belli, belli olmayan çatı arayacağız arkadaşlar burada. Biliyorsunuz edilgen çatılıda nesne gibi görünen öge her zaman sözde öznedir. İşi yapan gerçek öznenin bulunmadığı fiillerdir. Yani biz burada edilgen çatıyı aradığımız zaman gerçek bir özne aramayacağız. Bakalım arkadaşlar. A şıkkında tatil yapmadığım için yoruluyorum. Bursa şıkkında arkadaşlar bu seminere tüm çalışmalarımız katılmalı, çalışanlarımız katılmalı. C şıkkında imza töreninde iki büyük yazar bulunuyor. E şıkkında yenilikleri görmek için İzmir'e taşındı. Şimdi arkadaşlar Denizli şıkkında Ali Bey yönetim kuruluna seçildi. Seçildi kelimesinin altını çizelim arkadaşlar burada. Seçilen kim arkadaşlar? Ali Bey. Ali Bey burada gerçek mi özne mi? Hayır. İşi yapan belli mi arkadaşlar? Seçen kim dediğim zaman belli değil. Belli olmadığından dolayı arkadaşlar buradaki seçildi kelimesi bizim için bir edilgen çatılı olmuş oldu. Burada Ali Bey bizim için sözde özne olmuş oldu. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar Denizli olmuş oldu. Yani işi yapanın belli olmadığı eylem aramamız gerekiyor arkadaşlar. Burada Ali Bey yönetim kuruluna seçildi deyince seçilen kim? Ali Bey. Peki Ali Bey'i seçenler kim? Belli değil. Belli olmadığı için bizim için edilgen çatı olmuş oldu. Geldik arkadaşlar bir diğer iki sorumuza hemen. Yukarıda verilen cümlede altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar altı çizili kelimelerimiz oturduğumuz büyük köşkün demir kapılarının ardına kadar açılmış. Bakımsız bahçe temizlenmiş. Mermer merdivenler pırıl pırıl parlatılmıştı. Şimdi arkadaşlar hangisi doğru diyor. Şimdi açılmış, Temizlenmiş, parlatılmıştı. Bunları yapan belli mi arkadaşlar? Gerçek bir özne söz konusu mu? Değil. Peki üçünün de o zaman belli olmadığından dolayı eylem bizim için edilgen yapılı oldu mu? Evet arkadaşlar. Bu üç eylem de bizim için bir edilgen yapı olmuş oldu. O zaman cevap direkt arkadaşlar bizim için zaten hızlı bir şekilde çözdüğümüz zaman Bursa şıkkı olmuş oldu. Özne yüklem ilişkisi bakımından farklı demiş arkadaşlar. Bir sonraki konumuz, sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde hangisinde özne yüklem ilişkisi yanından farklı demiş. Şimdi arkadaşlar sabaha kadar uyuduktan sonra rahatladım. Kim rahatladı arkadaşlar? Ben. Burada gizli bir özne söz konusu. Gizli özne olsa bizim için etken olmuş oldu. Ve aynı zamanda yüklem bakımından bakımından geçişsiz olmuş oldu. Peki arkadaşlar o zaman diğer şıklara bakalım. Karadeniz'de bu havada güzel uyunur. Yollar işçiler tarafından asfalt döküldü. Ağrıları dinmeyince iğne vuruldu. Kütüphanemizde üç yüz adet kitap hediye edildi. Buradaki arkadaşlar bizim için birer edilgen söz konusu olmuş olduğu için cevabımız Adana şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem işteş bir eylemdir diyor. Yani işteş demek arkadaşlar karşılıklı veya birlikte yapılan bir durumdur. Aynı zamanda arkadaşlar şu şekilde Ş ekini alması gerekiyor. Yani işteşte arkadaşlar karşılıklı ve birlikte yapılan eylem söz konusu olması gerekiyor. A şıkkında diyor arkadaşlar o bilgili karakterli karısına iyi davranmalıydı. Çantasında kalem, defter bulunur. Kadınlar oyuncağa daha çok alkışlıyor. Teknolojinin açtığı yaraları sanat kapatır. Röportaj bir türlü olarak benimsenmiyor. Bir tür olarak benimsenmiyor. Şimdi arkadaşlar C şıkkında kadınlar oyuncuya daha çok alkışlıyor demiş. Buradaki alkışlamak e, birlikte yapılan bir eylem söz konusu mu arkadaşlar? Evet. Birlikte yapılan eylem söz konusu. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız zaten Ceyhan olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza arkadaşlar geçelim şimdi hemen. Hangisi özne yüklem ilişkisi yönünde diğerinden farklı demiş arkadaşlar. Yine bir sonraki önceki konumuzdaki gördüğümüz gibi öznesine göre etken, yüklemine göre geçişli, geçişsiz olması gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar Bursa şıkkında geçen gün yabancı dil kursuna yazıldı. Burada arkadaşlar eylem etken, edilgen mi olduğuna bakacağız arkadaşlar. A şıkkında seçildi, atıldı, yazılmış, verilmiş. Geçen gün yabancı dil kursuna yazıldı deyince arkadaşlar burada bizim için bir edilgen söz konusu. Aynı zamanda geçişsiz söz konusu, geçişli olmuş oldu. Pardon arkadaşlar. Bu şekilde. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa olacaktı. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisi çatısına göre dönüşlü çatılı eylemdir? Arkadaşlar dönüşlü çatılı eylem söz konusu olduğu zaman hatırlayın L ve N eklerini alması gerekiyor. Yani arkadaşlar dönüşlü çatılı eylemde aynı zamanda gerçek bir özne olması da gerekiyor. Sınavı kazandığımı duyunca çok sevindim. Arkadaşlar altı çizelim sevindim kelimesini. Sevinen kim arkadaşlar? Ben. Burada ben kelimesi bizim için gizli özne mi arkadaşlar? Evet, gizli bir özne söz konusu burada. Peki gizli özne aynı zamanda bizim için bir gerçek özne değil midir arkadaşlar? Evet. Şimdi o zaman diğer şıklara bakacağız. Bütün sokaklar güzelce temizlendi. Temizlenen ne? Bütün sokaklar. Peki temizleyen kim? Belli değil. O zaman bu bizim için ne olmuş oldu? Bir edilgen olmuş oldu. Benim sözüm herkes anladı. Kuş yine güzel ötüşüyor. İçeriden bir bardak su getirdi. Baktığımız zaman arkadaşlar diğer şıklarda edilgen söz konusu iken A şıkkında A şıkkında sınavı kazandığımı duyunca sevindim. Yani aynı zamanda ekimizde almış olduğu için cevabımız arkadaşlar Adana şıkkı olacaktı. Yani dönüşlü bir eylem söz konusu olmuş oldu. Eyleminden etkilenen yine arkadaşlar kendisi. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugün sorularımız bugün bu kadar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere.